Hemen kalktınız müfettiş bey. Bir çay ikram etseydik.
İçmiş kadar oldum Neriman Hanım. Teşekkür ederim. Özeninizden ve düzenli çalışmanızdan dolayı sizi tebrik ederim.
Sağ olun.
Memnuniyetimi bakanlığa ileteceğim. Feride Hanım,
Teşekkürler efendim, ayaklarınıza sağlık.
iyi çalışmalar.
İyi günler.
Oh, hiçbir eksik gedik bulamadı Feride. Yüzümüzün akıyla çıktık bu işten. Çocuklar ne yapıyordu bu durumda?
Nasıl, çak mı? <laughs> Şöyle, avucunuz içiyle çakacaksınız.
<laughs> Çek o zaman.
Şöyle.
Ben çay getirmiştim ama müfettiş bey gitti mi?
<laughs> Gitti gitti. Koy şöyle hediye karşılıklı içelim. Sağ ol.
Sağ ol Hediye ablacığım. Affedersiniz Neriman Hanım. Efendim?
Feride Hanım kaza oldu. Çok kan vardı, herkes yaralı.
Cemre? Cemre ne diyorsun? Doğru düzgün anlat şunu. Ne kazası Cemre? Piknikte değil misiniz şu anda siz? Cemre.
Eylül. Eylül.
Okul servisi bir kamyonla çarpışmış. Bazılarının durumu ağırmış. Çocuk size haber vermek istedi. İstanbul Hastanesi'ndeyiz şimdi.
Ne kazası? Çocuklar kaza mı yapmış?
Toprak. Çocuklar hepsi aynı yerde. Hepsi aynı araçtaydı Neriman Hanım.
Feride! Feride!
Serkan, bacağım çok kötü. Serkan, Eylül içeride.
Eylül yaralı mıydı peki?
Evet, Songüler nerede?
Bilmiyorum.
Allah'ım ya. Allah'ım ne olur yardım et Allah'ım. Hayır, hayır. Hayır, bu doğru olamaz, bu doğru olamaz. Hayır, doğru olamaz. Doğru olamaz. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Çocuklar kaza yapmış.
Aman Allah'ım.
Bir şey olmamıştır değil mi Neriman Hanım? Bir şey olmamıştır.
Hediye çantalarımızı getir.
Bırak, hayır.
Rüzgar taksi çağır. Feride sakin ol.
Allah'ım. Bırakın.
Feride sakin ol.
Ertan! Ertan yaşıyor değil mi? Ertan!
Ya yüzüm çizildi, öleceğim sandım. Songül. Açın! Meral. Meral, Kader'in nesi var? Yolda bayıldı. Kader! Kader uyan! Kader ne olur uyan Kader! Eylül'le Songül nerede?
Songül.
Eylül içeride, Songül'ü bilmiyorum.
Ne oluyor ya?
Ya ne demek bilmiyorum Cemre? Ya bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Dur ne Ya bırakın, Songül nerede? Ya Cemre, Songül nerede? Ya bilmiyorum. Nasıl ya? Songül? Ambulans kızlar, ambulans. Songül. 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 Ya neredeler? Açın şunu. Ya. Songül. Songül. Kardeşim. Songül. Songül. Kardeşim.
Songül.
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 Songül. Songül gel. Ya bırak. Songül.
Songül. Songül. Kardeşim ölme ne olur.
Songül.
Ya neden öyle yatıyor? Bir şey söylesenize. Songül. Serkan çok acıyor.
Hiçbir şey olmayacak bir tane. Tamam mı? Korkma. Hemen anneme haber veriyorum.
Serkan oğlum vardınız mı canım?
Anne. Trafik kazası geçirdik.
Ne kazası?
Otobüs kazası. Benim hiçbir şeyim yok ama Defne yaralı, tamam mı anne?
Anne ne olur gel, ne olur.
Oğlum Defne mi o?
Anne ne olur gel.
Neredesiniz? Hangi hastanedesiniz? Tamam, tamam anneciğim, hemen geliyorum.
Bir şey mi oldu?